Merhaba, bu dersimizde tornada alın tornalama ve boyuna tornalama işlemini simülasyon programı üzerinde göstereceğim. Amacım yeni başlayanlar için tornanın temel başlangıç konularını göstermek. Bunun için örneğin çapı seksen milimetre olan bir silindirik iş parçamız var. Şu şekilde. Bu alını düzelttikten sonra, alın tornalaması yaptıktan sonra ucundan yetmiş milimetre boyunda çapını yetmiş altıya düşüreceğiz. Daha sonra otuz milimetre boyunda da çapını yetmiş ikiye düşüreceğiz. Şimdi şöyle yapıyoruz. Kesicimizin daha net görünmesi için bunu iki boyutlu görünüme getirelim. Diyelim ki şöyle kesicimiz var. Evet. Şimdi adım adım uygulayalım. Evet. Tezgahımızı çalıştırdık. Kesicimizi yavaşça yaklaştırıyoruz. Önce biraz alından bakın değdirmeden boşluk olduğunu görüyorum. Boşluk olduğunu görüyoruz. Değdirmeden biraz içeri gidiyoruz. Ve şimdi buradan yavaşça götürüp değdiriyoruz. Bu aşamada sıfırlamayı unutmuyoruz. Bu aşamada sporttan, e, siperden sıfırlamayı unutmuyoruz. Sıfırlıyoruz yani ve merkeze kesicimizi götürüyoruz. Merkezdeyken yarım milimetre ya da parça yumuşaksa bir milimetre bir ilerletme yapıyoruz. Parçanın içine doğru yaptık ve onu yavaş bir şekilde ne yapıyoruz? İşliyoruz. Diyelim ki alnının düzeldiğini düşünelim bu aşamada. Şimdi kesiciyi parçanın üzerinden değdirmeden biraz içeri götürüyoruz. Bakın yine boşluk var. Değdirmemişiz. Şimdi yavaşça götürüp bir değdiriyoruz. Değdirip burada iz oluştuğunu göreceğiz. Zaten şu aşamada şöyle iz olduğunu göreceğiz. Burada da şimdi sportu sıfırlıyoruz. Yani bize doğru olan e, mikrometrik bileziği sıfırlıyoruz. Öl-, ölçü bileziğini sıfırlıyoruz. Sıfıra getiriyoruz. Ve kesiciyi geri alıyoruz.
Şimdi iki milimetre dalma işlemi yapacağız. ikiye getirdik. Bakın biraz içeri girdi. Ve onu düzgün bir şekilde, eğer yeni kullanıyorsak arabayı yavaş yavaş ilerleterek, oradaki tekeri yavaş yavaş elimizde ilerleterek alıyoruz. Daha sonraki aşamalarda otomatikte yapabiliriz bu işlemi. Aldık. yetmiş milimetre boyunda gitti. Tabi daha önce işaretlemiş olacağız orayı. Geri çekiyoruz hızlıca ve tekrar bir iki milimetre daha daldırdık ve tekrar yine yetmiş milimetreye kadar ilerletme yapıyoruz. Buradayken kendimize doğru çekiyoruz. Neden kendimize doğru çektik, direkt çekmedik? Çünkü buradan hem e, şuradaki köşenin düzgün çıkmasını istiyoruz. Hem de geri çekerken artık buraya tekrar dönmeyeceğimiz için burada e, sürtmemesini istiyoruz. Geri çekiyoruz hızlıca. Şimdi bir iki milimetre daha kaldığımız yerden, yani dört milimetre daldırmıştık. Şimdi altıya getiriyoruz ve otuz milimetrelik yere kadar evet götürdük. Tekrar başa çekiyoruz. Tekrar dalma yaptık. Tekrar otuz milimetreye kadar işliyoruz. Ve şimdi işlemimizin bittiğini düşünüyoruz. Parçamızı, kesicimizi geri çektik. Biraz daha parçadan uzaklaştırıp tezgahımızı durduruyoruz ve işlemimizi bitiriyoruz. Kısaca alın tornalama ve boyuna tornalama işlemini bu şekilde yapabiliriz.